Merhaba, ben Eray Kaymaz. Bu ritmimizi daha iyi anlayabilmeniz için parmak, tel ve perde isimlerinden bahsettiğim, gitarımızı nasıl akord edeceğimizi ve metronomun nasıl kullanıldığını anlattığım videoları mutlaka seyretmiş olmanız gerekiyor. Eğer seyretmediyseniz açıklama kısmına bıraktığım linklerden ilgili derslerin videolarına ulaşabilirsiniz. Ben gitarımı şimdi akord ettim. Siz de akord ettiyseniz oturuş pozisyonunuza göre gitarınızı kucağınıza iyice sabitleyin ve ritmimize başlayalım. Ritmimizi aşağı ve yukarı yön oklarıyla tarif ettim. Yukarıya yön oku iyi parmağımızla tellere aşağıdan yukarıya vurmamız gerektiğini, aşağı ok ise tellere yukarıdan aşağı iyi parmağımızla yine vurmamız gerektiğini bize söylüyor. Ritmimiz bu şekilde görünüyor ama ilk önce e, ölçüyü kulağımıza oturtmamız gerekiyor. Yavaş bir metronomla başlayacağız. Sizin de bana eşlik etmenizi rica ediyorum. Ta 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 ta. Evet. Şimdi ölçü ve ritmi birbirine senkronize edip parmaklarımıza yansıtacağız. Ta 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 ta. Çok güzel. Ta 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 ta. Hız bu şekilde olmalı. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şiirlere, şiirlere taştık. Unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı. Ah kader, kırıldılar sana bu gece. Şeklinde şarkıların içinde de bu ritmi rahatça kullanabiliriz. Evet, ritmimizi anladıysanız sizden bu ritmi çalışırken yapmanızı istediğim üç şey var. Birincisi, mutlaka metronom kullanmanız gerekiyor. İkincisi, bütün tellere değil, beşinci tel ve onun altındaki tellere vurarak çalışmanız ve çalmanız gerekiyor bu ritmi. Üçüncüsü de ritminizi çalarken, yani çalışırken söyleyerek eşlik etmeniz gerekiyor. Bu üç maddeyi bir kağıda yazarak çalışma esnasında bunlara dikkat ediyor musunuz kontrol etmeniz gerekiyor. Bu sizin için çok verimli bir çalışma olacaktır. Ritmimiz bu kadardı. Ben Eray Kaymaz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.